Merhaba Fuar TV izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP fuar alanından seslenmekteyiz. Alanında öncü firmalardan Ek Maş Gıda Makineleri Sanayi firmasına konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz ve genel müdürümüz Semih Bayraktar bulunmakta. İkinci kuşak olarak, genç işletmeci olarak firmaları ile ilgili ne gibi bilgiler aktaracak hemen görelim. Merhabalar Semih Bey.
Merhaba Tuğba Hanım.
Hem genel müdürüz, aynı zamanda ikinci kuşak olarak firmayı devam ettirmekteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Semih Bayraktar. Şirketteki 3. yılım. Babadan devraldık. Devam ediyoruz şu anda.
Genç işletmeci olarak da hizmetlerimizi sunmaya devam etmekteyiz.
Devam ediyoruz, evet.
Evet, fuarda TÜYAP fuarına katılımda bulunduk. Ek Maş Gıda Sanayi olarak. Ben hemen firmamızı tanımak istiyorum. Aynı zamanda izleyicilerimize tanıtmak istiyorum.
Tabii ki.
Ek Maş Gıda Makineleri kaç yıldır bu sektörde?
Biz 1978 yılından itibaren bu sektördeyiz. Gıda, unlu mamul üretimleri konusunda hizmet vermekteyiz.
Gıda, unlu mamulleri, hizmetleri, ekipmanları diyelim.
Ekipman imalatı.
Ürünlerimizi zaten ekran başında izleyicilerimiz görebilecekler. Evet, fabrikamızdan bahsedelim. 36 yıldır hizmet vermek kolay değildir. Babadan devir aldık. 3 yıldır da hizmetimizi devam ettiriyoruz.
Evet.
Semih Bayraktar olarak. Evet, kaç metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz Semih Bey?
Yaklaşık 1500 metrekarelik kapalı alanımız var. 4 parkurdan oluşan bir imalatımız var.
4 makine parkurundan oluşan imalatımız bulunmakta.
Evet.
Peki Ek Maş Gıda Makineleri ne gibi hizmetler sunuyor?
Ekmaş'ta otellere, unlu mamul üretimi yapan tüm firmalara ekipman, tavalar, tava arabaları, palet, pasa arabaları ve birçok
Ürün yelpazemiz çok geniş diyoruz yani.
ürün yelpazemiz çok geniş.
Kaç çeşit ürün yelpazemiz bulunmakta?
Tavalar konusunda 100'ün üzerinde kalıbımız var.
100 tane kalıbı üretebiliyoruz.
100 farklı çeşit üretebiliyoruz. Diğer arabalar, saklama kapları, paletler, pasalarla ilgili de hem müşterinin talebi doğrultusunda özel üretim yapmaktayız. Hem de çok fazla bu konuyla alakalı da, paketle alakalı da ürünlerimiz var.
Gıda makine üzerinde hem butik çalışabiliyoruz hem de kalıp konusunda butik çalışabiliyoruz.
Doğru.
Bu çok önemli bir nokta çünkü üretim, sağlık, gıda diyoruz makine anlamında. Evet, Semih Bey, Semih Bayraktar olarak ikinci kuşak ve genç işletmeci olarak hizmetimizi devam ettiriyoruz. Ürün yelpazemiz çok geniş. Peki bu ürünlerimizi üretirken dikkat ettiğimiz noktalar nelerdir? 36 yıllık bir firmasınız, öncüsünüz ve sizler de yeni genç girişimci olarak yeni fikirler katmış bulunuyorsunuzdur muhakkak.
Evet. Biz kaliteye çok önem veriyoruz. Malzeme kalitesi, işçilik kalitesi, Genel imalatta makinelerimizden çıkan ürünlerin düzgün hem hijyen bakımından hem de kullanım kolaylığı bakımından uygun standartlarda, hatta standartların daha da üstünde olmasına özel çaba
Dikkat etmekteyiz. Çünkü neden?
dikkat ediyoruz, çaba gösteriyoruz.
Gıda alanında hizmet veriyoruz. Sağlık önemli diyoruz. Sağlığın devamında kalite geliyor. Üretimimizi yaparken kaliteyle beraber de sağlığı birleştirmek bizim için çok önemli.
Kesinlikle çok önemli. Biz de buna en çok dikkat ettiğimiz husus bu. İlk olarak kalite, hijyen, sağlık. Bu üçünü bir arada barındırarak üretimimize, imalatımıza devam ediyoruz.
36 yıldır devam ediyoruz ve devamı da gelecek diyoruz.
Gelecek inşallah.
Evet, Ek Maş olarak ileriye dönük hedef ve projelerimizi merak etmekteyim ben.
Tabii ki biz 2013 yılının son çeyreğinde Aydın Çelik firmasını devraldık. Aydın Çelik tava üretiminde sektörün öncülerinden, hatta sektörü başlatanlardan diyebilirim Türkiye'de.
Yeni bir işletme, yani yeni bir sektöre açılış yaptık sizinle beraber, Semih Bayraktar'la beraber, doğru mudur?
Aslında aynı sektör içerisinde ürün portföyümüzü, üretim portföyümüzü genişlettik.
Çok güzel.
Bu da bizi daha güçlü, hem yurt içinde hem yurt dışında daha da güçlü kılıyor.
Aydın Çelik olarak diyoruz. O zaman biraz da Aydın Çelik'i tanıyalım.
Evet.
Aydın Çelik anlamında firmamız ne gibi hizmetler sunmakta?
Tabii ki Aydın Çelik yaklaşık 30 yıllık bir firmaydı. Biz bundan sonraki dönemde bu firmayı devam ettireceğiz. Aydın Çelik 100 üzerinde fazla kalıp, tava kalıbı olan bir firma. Hatta tamamen kalıp tava üretimi üzerine, endüstriyel tava üretimi üzerine imalat yapan bir yer.
Tamamen kalıp üzerine mi hizmet veriyoruz? Tava.
Özellikle Türkiye'de birçok tava çeşidini ilk yapan, ortaya çıkartan firma özelliğine de sahip.
Yani firmanın gerçekten öncülerinden olan bir firma, 30 yıllık ve siz devam ettirmektesiniz.
Öncüleri, evet. Evet. Aydın Çelik kalitesini de Ek Maş kalitesine entegre ederek ve Aydın Çelik kalitesini daha da artırarak, yani üretim geliştirme, Ar-Ge departmanlarımızla birlikte müşterilerimize daha iyi hizmet sunmak çabası içerisinde olacağız.
Çok güzel. Yani Ek Maş öncü firmalarından ve aynı zamanda Aydın Çelik olarak iki köklü firmayı birleştirdik.
Evet.
Müşterilerimize daha iyi hizmet sunabilmek, ürün yelpazemizi genişletebilmek adına ileriye dönük hedef ve projelerimiz de bunlar olmalı. Tabii ki bunlarla beraber devam etmeliyiz diyoruz.
İleriye dönük olarak yurt içinde zaten satışlarımızda, ürünlerimizin kalitesinde Türkiye'de bizi zaten tanıyorlar, biliyorlar. Yurt dışında uzun vadede, kısa sürede olacak bir şey değil. Biraz daha uzun vadede marka haline gelmek, yurt dışında daha da büyümek, daha da ileriye taşımak olacaktır. Şu anda
O zaman biz Ek Maş olarak ve Aydın Çelik olarak Türkiye genelinde hizmet sunmakla kalmıyoruz.
evet.
Dünya genelinde hizmetimizi sunmaya devam edeceğiz.
Tabii ki biz tüm 7 kıtanın 5'ine satış yapan firmayız. Bunu dünya geneline yaymak çabamız var. Bununla alakalı girişimlerimiz devam ediyor. Çalışmalarımıza başladık. İnşallah kısa vadede ve uzun vadede planlarımız var. Bu doğrultuda
7 kıtanın 5'indeyiz, daha da genişleyeceğiz diyoruz.
genişleyeceğiz. Evet.
Aydın Çelik olarak biraz hizmetimizi sunarken ya da bu farklı çünkü kalıplarınız plastik değil, tamamen sizler belirtin, metalden üretim yapıyorsunuz.
Metal, alüminizeden, evet, alüminize malzemeden üretiyoruz. Alüminize malzeme sağlık bakımından çok daha sağlıklı, çok daha düzgün bir malzeme aynı zamanda.
Çok önemli.
Kullanıcıya da kolaylık sağlayan şekilde bir üretim portföyümüz var.
Bütçe açısından aslında alıcıya da katkısı bulunmakta, doğru mudur? Çünkü bir plastikten üretilmek yerine alüminyum alıp da senelerce kullanmak daha önemli ya da aylarca kullanmak daha önemli.
Bu tür ürünler zaten genelde alüminyum ve alüminize olarak seçiliyor. Plastik olarak seçilen ürünler çok daha sınırlı, az sayıda. Olması gereken işin doğrusu malzemenin alüminyumdan, alüminizeden olması ve teflon kaplamasının birinci sınıftan yapılmış olması gerekiyor. Onun dışındaki üretimlerde veya ürünlerde, ham maddede sağlık bakımından tehdit unsuru zaten.
Çok önemli.
Biz hiçbir zaman insanların sağlığını daha düşük kaliteli malzeme kullanarak riske atmak taraftarı olmadık. Bundan sonra da olmayacağız. Ürünlerimizde her zaman insan sağlığı, kalitesi, hijyen, bunlara hep önem verdik ve vermeye de devam edeceğiz.
Hijyen. Çok güzel, şunu öğrenmek istiyorum hemen ben. Ek Maş Gıda Makineleri olarak ikinci firmamızda Aydın Çelik olarak müşteri portföyümüzü genel anlamda kimler oluşturmakta?
Evet.
Bunu tekrardan izleyicilerimize vurgulayalım ki ekrandaki telefon numaralarından ya da web adresinden size kolaylıkla ulaşabilsinler.
Tabii ki bizim müşteri portföyümüz başta oteller, unlu mamul üreticileri, pastaneler, fırınlar, catering firmaları, bu tür firmalar ve büyük endüstriyel firmalar da olmak kaydıyla müşteri portföyümüzü oluşturuyor. Yani burada unlu mamul üretimi yapan tüm işletmeler en büyüğünden en küçüğüne kadar bizim müşteri portföyümüz olmaktadır.
Unlu mamul üretimi yapan herkes ekrandaki telefon numaralarından ve aynı zamanda web adresinden ulaşabilirler diyorum. İzleyicilerimize buradan neler aktarmak isteriz? Ek Maş ve aynı zamanda Aydın Çelik olarak.
Tabii ki izleyicilerimiz kesinlikle kaliteyi tercih etmeli. Özellikle merdiven altı imalatı yapan üreticilere itibar göstermemeli. Çünkü büyük bir sıkıntı.
Sektörle ilgili yaşadığımız sıkıntı diyoruz.
Çünkü biz kaliteli, düzgün, yüksek standartlarda imalat yapıp müşterilerimize en iyiye sunma çabası içerisindeyiz. Ama Fiyatlar da tabii buna göre belirleniyor. Fakat sadece fiyat üzerinden seçim değil, malzemenin kalitesi, kullanımı, ömrü bunlar çok önemli. Bunlar üzerinden de tercih yapılıp ona göre bir seçim yapılması gerekiyor.
Yani bu anlamda bilinçlenelim.
Biz müşterilerimizin bizi kaliteli ürün, kaliteli malzeme, kaliteli işçilik yaptığımız için cezalandırıp bizden malzeme almamasını değil, aksine kaçak yollarla ve merdiven altı imalat yapan işletmeleri,
İnsan sağlığıyla oynamalarıyla bu çok tehlikeli ve tehdit unsuru.
o tür işletmelere kesinlikle itibar göstermeyin.
Güvenmeyelim diyelim.
Kesin.
Güvenmeyelim gerçekten. Üretim, gıdadan bahsediyoruz. Sağlık, hijyen, kalite çok önemli. Ki sektöründe iki tane öncü firma, köklü bir firma birleşmiş hizmet vermeye devam etmekte. Evet, Fuar TV izleyicileri, TÜYAP'tan seslendik. Untek Fuarı'na konuk olan Ek Maş Gıda Makineleri ve aynı zamanda devamını getiren Aydın eşya firmalarından seslendik sizlere. Gerçekten alanında uzmanlar, öncüler diyoruz. İkinci kuşak olarak Semih Bayraktar sizlere bilgileri aktardı. Söz Merkez Stüdyolarında.